Konumuzun adı tork ya da eski adıyla moment diyebiliriz. Aslında bu yayını canlı yayın yapmayı planlıyordum. Fakat canlı yayında e, bazen ufak tefek sıkıntılar yaşayabiliyoruz. O sebeple de canlı yayın yapmaktan vazgeçtim arkadaşlar. Bir bant yayını yapacağım. E, daha yeni çekiyorum. Taze taze fırından yeni çıktı. E, birazcık da soru hazırladım sizin için. E, en azından bir on soru falan soru çeşidi çözmeye başlayacağım. E, çalışacağım. Hemen konumuza bir başlayalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Tork dediğimiz konu aslında kuvvetin döndürme etkisidir. Yani bir nokta etrafında bir cismi döndürebilme etkisine tork diyoruz. Ve e, konuların içerisinde denge ile alakalı iki tane bölüm vardır. Bunlardan birincisi kuvvetlerin dengesidir. İkincisi de momentlerin ya da torkların dengesidir. Kuvvetlerin dengesi bize ne söylüyor? Yukarı yönlü çeken kuvvetlerin toplamı aşağı yönlü çeken kuvvetlerin toplamına eşitse sistem dengededir. Yani net kuvvet sıfırdır. Ama bir de bir cisim var ise bu cismi bir nokta etrafında bele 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 çeken çeviren kuvvetlerin toplamı şey, e, momentlerinin toplamı bele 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 çeken çeviren kuvvetlerin momentlerinin toplamına eşitse yine bu sistem dengededir diyebiliyoruz. Bu konuda e, on birinci sınıfta özellikle öğrencilerin zorlandığını görüyorum. Zorlanmayla alakalı aslında çeşitli sebepler var. Bunların üzerinde de birazcık duracağım. Önemli olan yerler var. O kritik noktaları çoğu zaman atlıyorsunuz nedense. Ben de oradan gideceğim. Sesim biraz bozuk. Kusura bakmayın. Ee, peki kuvvetin döndürme etkisi diyorsak hemen ekrana geçiyorum. Önce bir kuvvetten başlayalım, olur mu? Elimizde diyelim ki şu şekilde bir çubuk var. Bu çubuğu biz bir nokta etrafında şöyle şöyle bir menteşeye bağladık diyelim ki ve menteşe etrafında bu çubuğu şöyle çekerek döndürmeye çalışıyoruz. Bu kuvvetin bu nokta etrafında çubuğu hangi yönde çevireceğini görebilirsiniz aslında. İlk zaten sorun yaşadığınız yerlerden bir tanesi de bu oluyor. Eğer saat yönüne ters çeviriyorsa ona bir işaret, saat yönünde çeviriyorsa da bir işaret vereceksiniz. Zaten başka bir dönme yönü yok. Ya saat yönünde ya da saat yönüne ters. Şu an elimizdeki kuvvet bu cismi saat yönüne ters bir yönde çeviriyor. Torkun formülü kuvvet çarpı istenen noktaya kuvvetin dik uzaklığı. Bunu bilerek yazıyla yazıyorum. Kuvvet çarpı dik uzaklık. Önemli çünkü arkadaşlar. Mesela bakın şu an bu kuvvet bu noktaya şöyle bir uzaklık çektiğimizde maalesef dik değil, değil mi? İşte bu durumda kuvveti bir miktar uzatıyorsun. Ne olursa olsun alman gereken mesafe İşte burasıdır. Yani kuvvete dik uzaklık. Bu sebeple gerektiğinde kuvveti bir miktar uzatabilirsin. İleriye doğru uzantısını alabilirsiniz. Ama ne olursa olsun dik uzaklığı çekmek zorundasın. Bir de kuvveti çekemiyorsan, uzatamıyorsan, böyle bir imkanın yoksa o zaman bileşenlerini ayıracaksınız. Elimizde şöyle bir kuvvet olduğunu düşünün. Alfa açısı var. Hemen bir yatay bir de düşey bileşenine kuvveti arıyor, ayırıyorum. F çarpı sinüs alfa burası, F çarpı kosinüs alfa da burası. Bu noktaya göre her iki kuvvetin ayrı ayrı torkunu alır, sonra da birleştirirsiniz. Ama dikkat edin, bir özellik de burada ortaya çıkıyor. F çarpı kos alfa dediğimiz şu kuvvet dönme noktasından geçiyor, gördünüz mü? Dönme noktasından geçen bir kuvvet bir cismi döndüremez. Bu sebeple de X bileşeninin torku bu soru için sıfırdır. Yani her zaman yatay bileşenin torku sıfırdır diyemeyiz. Bu soru için sıfır. Y bileşeni artık dikkat edin, O noktasına dik değil mi? Bakın şöyle bir uzaklık uzattığımızda dik. İşte Y bileşeninin torkunu gönül rahatlığıyla F sin alfa çarpı D şeklinde yazabilirsiniz. Ama bakın az önce gösterdiğim şeyde kuvveti bileşenlerine ayırmadığında mutlaka dik uzaklık olarak şurayı kullanmak zorundasın. Başka kaçarınız yoktur. Vektörel bir büyüklüktür. Yönü sağ el kuralıyla bulunur. Hemen kamerayla bir göstermeye çalışalım. Sağ elimizi aldık. Sağ elin dört parmağı, dört parmağı çubuğun dönme yönünü gösterecek şekilde bükülür. Çubuğu kuvvetin hangi yöne doğru döndürdüğüne dört parmakla bakarsınız. Zaten bunu yapmaya başladığınız anda baş parmağınız kendiliğinden torku göstermeye başlar. Dört parmak kuvvetin döndürme yönünü, baş parmak da torku gösterir. Eğer sayfa düzleminden dışarıya doğruysa o zaman biz bunu noktayla gösteriyoruz. Manyetizmadan hatırlayabilirsiniz belki. Nokta şeklinde ise dışarı. Sayfa düzlemine doğruysa, içeriye doğruysa da onu da çarpıyla gösteriyoruz. <clears throat> Aklınızdan çıkarmamanız gereken şeylerden birisi. Peki ben az önce dedim ki, hemen ekrana geçelim. Ben az önce dedim ki kuvvetlerin dengesiyle torkların dengesi var. Peki torkların dengesi dediğimiz şey nedir? Torkların dengesi bize şunu söylüyor. Elimizde çok basit şekliyle önce buraya çizeceğim. Elimizde şöyle bir kuvvet olsun. Üç bölmeli. Şöyle bir destek olsun.
Buraya bir cismi asmışım, buraya başka bir cisim, buraya da başka bir cisim olmuş olsun. X, Y, Z olsun. Bana diyor ki X, Y, Z cisimleri ağırlıksız çubuğun üzerinde dengededir. Acaba bu cisimlerin ağırlıkları ile ilgili bir ilişki bulabilir misin? Böyle bir soru sormuş. Şimdi <coughs> soruda yapmanız gereken şey şudur. Önce bir destek ya da dönme noktası seçeceksiniz. Bu nokta etrafında sistemi bu tarafa doğru çevirmeye çalışan kuvvetleri bulacaksın. O nokta etrafında bir de ters yönde çevirmeye çalışan kuvvetleri bulacaksın. İşte eğer sistem dengedeyse bunların torkları birbirlerine eşittir diyeceksiniz. Yani şu an X'in torku bu noktaya göre Y'nin torkuyla Z'nin torkunun toplamına eşit. Çünkü Z de bu tarafa çeviriyor, Y de bu tarafa doğru çeviriyor. Hangi nokta etrafında? Dönme noktası etrafında. Destek noktası etrafında çevirdikleri yöne göre bu eşitliği kurup daha sonra da açıyorsunuz. Bizim torkların dengesi dediğimiz şey aslına bakarsanız tam olarak budur. Bu da ikincisi. Üçüncüye bir gelelim hemen. Peki ben tork sorularını nasıl çözmeliyim ve nerede hata yapıyorum? Önce şunu söyleyeyim size. Çoğu öğrenci dönme yönünde hata yapıyor. Döndürme yönünde çok fazla hatalar yapılıyor. Buna birincisi dikkat etmeniz gerekiyor. İyi de hocam nasıl dikkat edeceğim? Hemen söyleyeyim size. Bakın, önce yapacağınız olay büyük bir cisim seçeyim. Şöyle büyük bir cisim. Bizim dönme noktamız da şurası olsun. Burası bir destek. Şöyle de bir kuvvet olmuş olsun. Sonra şöyle bir kuvvet olmuş olsun. F bir, F iki. Bir de şöyle bir kuvvet olmuş olsun. F üç. Acaba bu F bir, F iki ve F üç kuvvetlerinin döndürme yönlerini nasıl bulacağım ben? Yapacağınız olay şu. Dönme noktasını merkez olarak kabul eden bir çember çizmeye başlayacaksınız. Kuvvetin çizgisinden başlayıp dönme noktasını merkez kabul eden bir çember. Çünkü döndürmek ne demektir? Bir nokta etrafında bir yuvarlak çizmektir aslına bakarsanız. E o zaman dönme noktası çemberin merkezidir. Önce F birden bir başlayalım. F birin kuvvetini çizmeye başlayın. Bakın kuvveti çizmeye başlayın. Etrafında O noktası etrafında dönmeye başlayın bak. O noktası etrafında dönmeye başladığın anda zaten F birin döndürme yönü kendiliğinden ortaya çıkar. Bakın saat yönünde.
F üçü yapalım. Bu noktayı merkez alan bir çember. Kuvvetin okuna doğru gittim bak. Oka doğru gittim. O noktasının etrafını dolanmaya çalışıyorum. Zaten başladığınız an yön belli olur. Saat yönüne ters. F iki. Bu nokta etrafında bir çember çizeceksin. Kuvveti başlat, şöyle okuna doğru git ve o nokta etrafında şöyle bir çember çizdiğiniz anda zaten döndürme yönü ortaya çıkmış olacaktır. Yapmanız gereken işlem bu. O noktasını, dönme noktasını merkez kabul edip bir çember çizmeye başlayın. İşiniz o zaman kesinlikle daha kolay olacak diyebiliriz. Birinci sorunumuz buydu. Gelelim kritik noktalara. Bu kritik noktalardan birincisi, ben tork sorusunu çözerken nasıl davranacağım? Öncelikle söyleyeyim, sorunun içerisinde çubuk varsa yüzde doksan dokuz ihtimalle tork da vardır. Yani bunu bilin. Hocam ya soru kütle merkezi ise? Merak etmeyin. Kütle merkezi soruları da torkla çözülüyor. Yani kütle merkezinde denge ve tork kullanıyoruz aynı zamanda. Onun için soruda çubuk varsa hemen hazırlanmaya başlayın. Ben bu soruyu torkla çözeceğim. Birinci şeyimiz şu, yapmamız gereken. Sistemdeki bütün kuvvetleri, bütün kuvvetleri ok ile göster. Hiçbir kuvvet kalmasın göstermediğin. Bu senin ilk yapman gereken işlem. İkincisi, bunu yaptın ya, dönme noktası seç. Bir tane dönme noktası tespit edeceksiniz. Çünkü dönme noktasını seçmeden tork alamazsınız. Peki hocam ben dönme noktasını zaten seçemiyorum diyorsunuz. Biraz sonra onu göstereceğim size nasıl seçeceğinizi. Üçüncüsü, dönme noktasına göre torkların dengesini uygula. Torkların dengesi. Bu üç temel prensiptir aslında bizim yaptığımız. Şimdi gelelim şöyle bir soruya. Ben dönme noktasını nasıl seçeceğim? Göstereyim bebeğim. bir, iki, üç, dört.
Sistemi çizdim. Şimdi bana soruda diyor ki P ağırlıklı türdeş çubuk dengede. T eşittir soru işareti, yani ipteki gerilme kuvveti, bir de desteğin çubuğa uyguladığı tepki kuvveti eşittir soru işareti. Desteğin çubuğa uyguladığı tepki kuvveti. Ne demiştik? Önce bütün kuvvetleri okla göster. Yani sakin davranacaksın. Bak P. Sonra üç P. Hocam yazıyor zaten. Yahu arkadaş sen bir söz dinlesene manyak. Göster. P. Desteğin çubuğa uyguladığı bir tepki var. Ona N demiş. Bir de ipteki gerilme kuvveti var. Ona da T demiş. Şimdi bunu yaptın ya. Hemen ikinci noktaya geçeceğiz. Dönme noktası seç. Dönme noktasını seçerken şekle bir bakın. Bu şeklin içerisinde iki tane bilinmeyen var. Birincisi tepki kuvveti olan N, ikincisi ipteki gerilme kuvveti olan T. Hangisi o an sana lazım değilse o noktayı kurban noktası olarak seçiyorsun. Lazım olmayan nokta. Ben eğer T'yi bulmaya çalışıyorsam o zaman bana N lazım değil. Hemen N'yi kurban noktası olarak tespit ettim. Seçtim. Şimdi artık buraya göre tork alacağız. Ne demiştik? Torkların dengesini uygula kardeşim. Bu nokta etrafında hangi kuvvet nereye doğru çeviriyor çok dikkat edin. Bakın P bu tarafa çeviriyor. T de o tarafa çeviriyor. Gördünüz mü bak bu noktaya göre. Yazıyorum o zaman. P çarpı iki artı T çarpı üç. Kuvvet çarpı uzaklık. Eşittir. Diğer tarafa çeviren bu var. Bir de bu var. P çarpı bir bölü iki artı üç P çarpı iki. Bakın tek bilinmeyen var. O da ip gerilmesi. Buradan düzenleyin. Matematiksel işlemlerle uğraşmayayım istiyorum. Siz de vakit kaybetmeyin diye. Buradan da ip gerilmesini bulursun. Fakat bakın şimdi eğer bana desteğin tepki kuvvetini soruyorsa o zaman ben dönme noktası olarak burayı seçerim. Çünkü o zaman lazım olmayan kuvvet ip gerilmesidir. Buraya göre bu sefer hemen temize de çekeyim. Şurada kenarda bir göstereyim.
iki, üç, İp, üç P, destek P, T. Oklarla gösterdim hadi. Şuradan P, buradan N, bir de buradan P. Bunları gösterdik. Sonra dönme noktası seç dediğim anda bu sefer burayı seçeceksin. Çünkü dönme noktası diye bir kavram yok. Zaten cisim dönmüyor. Bu da ne demektir? Sen hangi noktayı seçersen seç, o noktaya göre bütün torklar sıfır demektir. Yani olayın işi, özü bu. Bu noktaya göre sistemi bu tarafa çevirmeye çalışan bir N var. Bak artık burayı duvar gibi düşünüyorum yani. N çarpı üç eşittir. Çünkü diğer kuvvetlerin hepsi bu tarafa doğru çeviriyor. Burası duvar. P çarpı beş. P çarpı iki buçuk. Şunun uzaklığı artı üç P çarpı bir. Olay bitiyor. Bunu yazdığınız anda zaten soruyu da çözeceksiniz. Demek ki tork noktasını bizim seçmemiz gerekiyor. Neresi lazım değilse oraya göre. Merak etmeyin, biraz sabırlı olup bir tane noktayı seçin. Birçok manyağın da yaptığı hata ne biliyor musun? Adam bomboş bir noktayı tork noktası olarak seçiyor. Ya niye öyle yapıyorsun ya? Yapma böyle hatalar. Yuh. Şimdi mesela örnek. Şöyle bir başlayalım. Soru. Ağırlığı on Newton olan eşit bölmeli türdeş çubuk. Bak ağırlığı on Newton demiş, indiriyorum. Hiç yani kasmıyorum. K cismi F kuvvetiyle dengededir. F kuvvetinin büyüklüğü de on Newton'muş. Acaba K cismi ne kadardır diye soruyor. G diyorum bunun ağırlığına. Bir de desteğimiz var değil mi? Tepki kuvveti. Şimdi bana K cisminin ağırlığı olan G lazım. Bakın soruda iki bilinmeyen var. N ve G. Ama N lazım değil. O zaman bunu sildim ve buraya göre tork alıyorum. Yalnız biz şurayı değil şurayı kullanırız. Çünkü çubuğa değen kuvvet lazım bize. Burası da F kuvveti olduğu için on Newton'dur. Buraya göre tork alırsam G bu tarafa, on da bu tarafa, karşılığında bu da bu tarafa çeviriyor. G çarpı bir kuvvet çarpı uzaklık artı on çarpı iki eşittir on çarpı dört. Buradan soru çözülmüş olur. Rakamsal işlemlere hiç girmiyorum.
Bakın bir soru daha. Biraz böyle alıştırma olsun diye soruyorum bunları. Şöyle bir kuvvet varmış. Duvara menteşeli altmış Newton ağırlığında bir cisim. Ağırlığı önemsiz çubuk. Bak çubuğun ağırlığını bu sefer önemsiz vermiş. altmış Newton'u da okla gösteriyorum. Burada da bir kuvvet var ama çizmeme gerek yok. Çünkü bana bunu sormuyor. Bana ip gerilmesini soruyor. Yani aslında şurada da duvarın çubuğa uyguladığı bir tepki kuvveti var. Sormadığı için yazmaya gerek duymuyorum. Şimdi ipi bileşenlerine ayıralım mı? Şurası T çarpı sinüs otuz yedi. Yatay bileşen gerek olmayacağı için yazmıyorum. T çarpı kos otuz yedi. Dönme noktasından şu geçtiği için bunu almayacağız. Sin otuz yedi sıfır altıdır. Yazıyorum. sıfır altı T çarpı çubuğun uzunluğu. Dik uzaklık burası. L diyorum. Şunu düzgün yazayım ya. Eşittir altmış çarpı L'ye. Sadeleştirme yapıverdik. sıfır altı T eşittir altmış, T eşittir yüz Newton olarak bulunmuş oldu. Sistem bu. Bak mesela iğrenç bir görüntü gibi duruyor. Bana diyor ki Z cisminin ağırlığı P. Bir soru bakılarak çözülmez. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Yaz be kardeşim P. X cisminin ağırlığı nedir diye soruyor. Şimdi X cisminin ağırlığının kaç P olduğunu bulmak için benim şu ipe ihtiyacım var. Bu ipi nereden bulacağız biliyor musunuz? Aşağıdaki sistemden. Çünkü burada bir T var. Burada Y'nin ağırlığı var. Ama bana Y'nin ağırlığı lazım olmadığı için buraya göre tork alıyorum. Gördünüz mü? P çarpı üç bu tarafa çeviriyor. Eşittir. T çarpı bir de karşılığında bu tarafa çeviriyor sistemi. Bakın T'yi bulduk. üç P. Şimdi ne yapacaksın hocam? Şimdi de şu ipe göre tork alacağım. Çünkü o ipi sormamış bana. Bak hep nereye göre nereyi lazım değilse orayı tork noktası olarak seçiyorum. Buraya göre tork alalım. X çarpı üç eşittir üç P çarpı iki. Çünkü üç P şu tarafa, X de bu tarafa doğru çeviriyor şu nokta etrafında. Soruyu çözmüş oluyorsunuz. Yine aynı şekilde bir de şu soru var. Göstereyim. X cisminin ağırlığı kaç P? Çubuklarında ağırlığı yokmuş. Şuraya göre tork alırsan önce şu ipi bulursun. Aradaki ipi bulmak zorundasın. dört P çarpı üç.
Buraya da T diyelim. Eşittir T çarpı dört. Bu bu tarafa, bu da bu tarafa. T'yi buradan bulduk. üç P. Madem T'yi üç P bulduk, artık şu noktaya göre alabilirim. Niye desteği seçtin hocam? E desteği sormamış. Bak yine söylüyorum. Manyak. X çarpı üç yani G X eşittir üç P çarpı bir ve soru çözülmüş oluyor. Evet. Burada bir ara vereceğiz. İkinci bölümle devam edeceğim.